Şimdi Süleyman Soylu'nun troll ordularının bize, size, muhaliflere neler yaptığını biliyoruz da bu troll orduları nasıl oluşmuş ve nasıl yönetiliyor diye bakarken bir isimden bahsedeceğim. Adı Emin Şen. Emin Şen 4 Ekim 2016 tarihinden itibaren, 4 Ekim 2016 tarihinden itibaren bakan danışmanıdır. Kendisinin sosyal medya ismi Eminimsi'dir. Bunu 2010 yılından beri kullanmaktadır ve burada kendisini bakan danışmanı olduğunu, kendisine sadece bakan danışabileceğini, diğerlerine herkesin danışabileceğini söyleyen bir paylaşımıyla birlikte Eminimsi'nin kendisi olduğunu zaten kabul etmektedir. Emin Şen, Süleyman Soylu'nun il il dolaşıp trollük dersleri verdirdiği kişidir. Ne zaman? Süleyman Soylu AK Parti'de teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısı iken. Burada sadece 3 örneği aldık. AKP Gençlik Sivas hesabından, AKP Gençlik Erenler hesabından. Ancak geriye gidildiğinde Süleyman Soylu'nun teşkilata talimatıyla her ilçede gençlik kolları düzeyinde sosyal medya eğitimi adı altında trollük eğitimlerinin verildiğini bütün hesaplardan teyit edebilirsiniz. Biz ne zamandır birlikteler dediğimizde sosyal medya üzerinde o zamanlar FETÖ ile irtibatını koparmadığında bu fotoğraf üzerinden de atışmışlar. Ama biz kendisini Sayın Trabzon milletvekilleriyle, Sayın Balta burada, Ayşe Hanım burada, Trabzon'un bütün milletvekilleriyle birlikte oturup 2013 yılında, 2012 sonu, 2013 başında muhtemelen Trabzon'da bir değerlendirme toplantısında görüyoruz. Eminimsi bilgisayarın mouse'unu kullanıyor, Süleyman Soylu oturuyor ve Trabzon milletvekilleriyle birlikte bir sunum izliyorlar. Birlikteler ama halen birlikteler. 2020'de birlikteler. Hatta Kültür Turizm Bakanlığı ile birlikte yapmış oldukları bir kamu spotunun çekimi içinde yeşil ekranın önündeler birlikte. Halen daha birlikteler. Peki bu Emin Şen'in ticari bir tarafı var mıdır deyince olmaz Özgür Bey demeniz lazım. Bırak onu. Niye? Çünkü çok açık bir şey var. Nedir o?
Devlet Memurları Kanunu madde 28. Der ki işte devlet memurları gibi bakanların müşavirleri de devlet memurlarının şirket kurma yasaklarına ve şirketin türü ne olursa olsun o şirkette yönetici olma yasağına tabidir. Yine de bakalım ya. Çünkü bunlar bir sürü şeye tenezzül edebiliyorlar. Ve önce bir Emin Şen'e ait Natif Teknoloji diye bir firma göreceğiz. Natif Teknoloji tamamen kendisine ait olan, yöneticisinin de kendisinin olduğu bir şirket. Ama bu şirkette Erkan Gül, Emin Şen ve Burak Gül var. Bu arkadaşların başka bağlantılarına daha sonra değiniriz. Ama bir şirket daha var ki 2010 yılında Emin Şen tarafından kurulmuş. O günden bugüne hep hissedarı ve hep şirketin yöneticisi. Devlet Memurları Kanunu bakan müşavirlerini bu işten men ediyor. Ama 12 yıldır bu suçu işliyor. 12 yıldır ortakları var. 2010'da referandumda ortakları Hasan Parlak, Neslihan Eroğur ve Müpteca Kılıç. Ama sonra bir şey olmuş, ortaklardan ayrılmışlar. Bakın ne olmuş, ayrılmışlar. Bahsettiğim isimler FETÖ'cü Turgay Oğur darbeden sonra eşiyle birlikte Güney Afrika'ya kaçmış ve oradaymış. Diğer ortak Fethullah Gülen'i okuduğu şiirle ağlatan, Fethullah Gülen'in alnından öptüğü Mücteba Kılıç ve Mücteba Kılıç'a 2018 yılında Hamza Dağ ve Recep Tayyip Erdoğan imzalı AK Parti Siyaset Akademisi başarı sertifikasını da vermeyi ihmal etmemişler. Ama şirketin bu ortakları yanından ayrılmışlar. Beyefendi 2 yıl 8 ay hapis yatmış, sonra sertifikalandırılmış. Bu beyefendi sırra kadem basmış. Şirketin ortakları bunlar. Ve bu arkadaşların ortak özellikleri FETÖ'nün sosyal medya ve gençlik kampanyalarını yöneten Genç Siviller Hareketi'nin yöneticileri, Genç Siviller Derneği'nin yöneticileri ve üyeleri. Bunları yana alabiliriz biraz. Yani şu ana kadar neyi gördük? Bir bakan müşavirinin, hala bugün de görevde olan bakan müşavirinin şirketinin olduğunu, o şirketteki eski ortaklarının genç siviller olduğunu, 2010 referandumunu yönetenler olduğunu, ortakların gittiğini ama kendisinin kaldığını gördük.
O şirketlerden bir tanesinin adı SM360, 360 derece sosyal medya dijital yönetim platformu diye bir şirket. Bütün sunumu sizinle paylaşacağız tam isimler için. O şirketin SM360 kendi sitesinde referansları var. Yani bunlar bizim müşterimiz ya da müşterimizdi diyorlar. Kimler? TÜBİTAK, eski Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı, Uluslararası Göç Filmleri Yarışması, Erdoğan Gönüllüleri, Dünya Etnospor, Oğlan'ın Etnospor Vakfı, Damadın Teknofest'i, Süleyman Soylu'nun kendisi, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Şahin, Fatma Şahin, Süleyman Bey zamanında işlerini yaptığı Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Süleyman Bey zamanında işlerini yaptığı polis teşkilatı ve jandarma. Şimdi bunları görünce, şirketi de görünce acaba diyorsunuz. Yok artık diyorsunuz. Değildir diyorsunuz. Ama bir şeyi unutuyorsunuz ki karşımızda olan bir Suç İşleri Bakanı ve ekibinin de ondan kalır yanı yok. Öyle olunca şimdi bu şirket ya da ortak olduğu Nativ, diğer şirket, onun da tek başına sahibi, kamuyla iş yapmış mıdır? Şöyle bir bakıp bir kesit aldığımızda. Bakın buzdağının biraz yükseldi. Görünen tarafında neler var? Tarihler 2018, 2019, 2020 iş alınan yerler. Vatandaşlık Hizmet Yönetim Portalı alımı, Vatandaşlık Hizmet Yönetim Portalı, yani İçişleri Bakanlığı'nın belediyelere yap dediği işler için AK Parti belediyeleri, Vatandaşlık Hizmet Portal yazılımı anket uygulaması, Vatandaşlık Hizmet Yönetim Portalı hizmet alım işi o dönemde tutmuş, bütün belediyelerden almışlar. Veri işleme, bunlar hep asistin işleri, en basitleri. Ama